Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz ve ilk kez imposter oldum. Bakalım neler olacak. Haritamız da değişti. İlk kez imposter oldum. Bakalım kazanabilecek miyim? Evet, aslında Emir Kaan'la oynayacaktık kuzenimle ama imposter oldum ilk kez. Bunu hemen videoya almak istedim. Aldım da. İlk kez imposter oldum videoda. Bakalım. Adamlar nerede ya? Hiç kimse yok. Aa, biri bastı. Evet. Birine verelim bakalım oyumuzu. Arkadaşlar, bu maçtan sonra Emir Kaan'la oynayacağız. Kuzenim. Onu eski videolardan tanıyorsunuz zaten. Ben ilk kez impostor olduğum için bunu videoya almak istedim. Normalde birlikte oynayacaktık. Evet. Arkadaşlar, lütfen abone olun. Bu videoya gelen herkes abone olsun. Çünkü aboneye çok ihtiyacım var. Ve arkadaşlar, 40 abone olduğumuz zaman çok güzel bir video gelecek. Yani sürpriz bir video. Zaten biliyorsunuz, tamamen biriktireceğim Brawl Pass'imi. Ve bu sayede arkadaşlar bir sürü kutu açacağız video içinde. Ve bir sürü karakterler çıkacak. Arkadaşlar, bugün şey de yapabiliriz. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. O güncellemedeki yenilikleri göstermek için bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Ama Among Us videosu çekmek istedim yine. Gerçekten çok güzel. Artık birini keselim değil mi? Hadi. Şimdi bir yerde birini bulmam lazım. Şu vente gireyim. Şöyle. Şuradan çıkalım. Evet. Bakalım. Emir, duyuyorsun değil mi şu an?
Aynen duyuyorum.
Tamamdır. Abi, imposter oldum. Gerçekten imposter olmak güzelmiş ama hiç kimse yok. Bu ne? Ya bu haritaya da ilk kez giriyorum. Allah Allah. Neredesiniz? Vent'e mi girsem? Hazır kimse görmeden. Oo, burada biri var. Burada biri var. Vallahi billahi var. Vallahi var. Onu bu kesmek istiyorum. Şuradan gizlice bir çıkalım. Kimse görmedi değil mi? Tamam da neredesiniz abiciğim? Vallahi kimse yok. Vallahi yok. Aha, birinci kill. İşte bu be. Arkadaşlar, kill aldım bildiğin şaka gibi. Evet, bir kill almış oldum.
Bu arada Mehmet Akif arkadaşım yorumlarda bir oyun önermiş. Onu kesinlikle bugün veya yarın indiriyorum. Onu oynayacağız. Yeter ki sen iste Mehmet Akif. Bak acaba nasıl bir oyun? Biraz tanıtır mısın yorumlarda acaba? Bu arada oylama sırası geldi. Black diyeceğim. Öyle atacağım kafadan. Siyah olan yani. Black. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hellboy en çok oy alan kişi oldu. Bakalım, tabii ki de imposter değil. Evet, kazanacağım ya. Hadi. Şöyle görev yapmış gibi duralım. Bir şey yapalım işte. Bu neymiş? Neyse. Elektrikler nasıl kesiliyor arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Mehmet Akif sen biliyorsundur. Hah, buradan galiba. Evet. Galiba kestim şu an, öyle mi? Öyle olması gerek. Evet. O herkes burada maşallah. Başka biri var mı burada acaba? Bana oy vermeyin lütfen. Aha, biri yok. Şunu burada keseyim ben. Kestim gitti. Evet, devam devam devam. Kaç kaç. Bayağı güzel oynuyorum. Dur. Evet. Şunu da öldüreceğim ve kazanacağım hadi. Ya kill alamıyorum. 15 saniye sonra alacağım. Lan çekil. Nerede bu Red Fox mudur nedir? O mavi gibi olan adam. Neredesin oğlum? Aha burada. İşte bu. Emir kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi Emir'le birlikte oynayacağız. Burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz. Bu sefer Emir Kaan'la oynayacağız. Emir Kaan merhaba da.
Turuncu olan benim. Merhabalar.
Bakalım Emir Kaan impostor mu oldu? Bilmiyoruz. Ben de söylemiyorum. Bu arada Emir Kaan, eğer ölürsen sesini kapat.
Mikrofonu kapatıyorum aynen.
Evet. Ben de aynı şekilde arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu an Emir Kaan'ın sesini kapattım, yani telefonu. Şu an beni duymuyor. Ben imposter değilim arkadaşlar.
Bir kişi ölmüş. Demek ki sen değilsin.
Ben değilim tabii ki.
Belki de
Hayır. Beni takip ediyor. Yeşilli olan. Yeşilli.
şimdi sesimi kapattım arkadaşlar. Emirkan da şey yapabilir. Yalan böyle gibi.
Yeşilli olan abi.
Yemin et.
Kanka onun ben ona vereceğim.
Bakalım kim? Ben skip atacağım ama bilmiyorum tam. Sen kime verdin? Sen kime verdin?
Ben mikseriyle verdim.
Arkadaşlar ben Emir'e vereceğim. Gerçekten çok huylandım ondan. O yüzden Emir'e oyumu verdim. Verdim gitti. Bakalım. La verseniz oyunuzu. Arkadaşlar burada durdurayım. Bunlar verene kadar sizin zamanınızı almayayım ben. Evet arkadaşlar, kimse elenmedi. Herkes aynı eşit oy almış. Evet, devam ediyor.
Abi niye şey vermiyoruz abi yeşilliye mi?
Bir kere ben değilim. Bir de şu Reza değil. Biz ikimiz değiliz.
Reza değil.
Çünkü ben Reza ile birlikteydim. O adam ölmüştü.
Abi miksel işte.
Belki sensin.
Ben değilim. Beni eleyebilirsiniz ama ben değilim.
Ama Mixail de olabilir. Mixail olabilir. Bir dakika, bir taktik uygulayacağım.
Aha adam oyundan çıktı Reza.
Gördüm ya. <gasps>
Anladım ben kimin olduğunu, tamam. Abi basamıyorum. Ya abi.
Arkadaşlar öldüm.
Ya niye?
Yes! Kazandık.
Bak miksel.
Kazandık. Play again'de. Arkadaşlar ilk roundu kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.
Beni oyundan attı.
Bugün de Emirkan'la oynadık. Bence bayağı eğlenceli oldu. İlk kez imposter oldum ve victory ile tamamladım. Hepinize görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mehmet Akif o dediğin oyunu biraz anlat yorumlarda, oynayayım ben de. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yeni video yarın sizlerle birlikte olacak.